Memati yaşıyor. İskender, Memati'yi bir suikastin içine sokup öyle öldürecek. Size gelen herhangi bir bilgi var mı?
Bu konuyla ilgili yok.
Cezaevinden mizancıları kaçırmış.
Evet maalesef. Henüz izlerini bulamadık ama çalışmalarımız sürüyor.
Sayın Başkan, bu konu çok önemli. Büyük bir ya da birden çok suikast peşinde. Füzeler ellerinde. Ayrıca adamlar her türlü bombalı eylem konusunda yetiştirilmişler.
Yalnız Avni enteresan bir şey söyledi.
Nedir?
İnci Tataroğlu İskender Büyük'le görüşmüş.
Çocuk meselesidir. Başka bir şey var mı bu görüşmenin içerisinde?
Bence bu çocuk meselesini aşan bir iş.
Davut Yıldız'dan şüpheleniyor. Bulut, Yıldız'ın peşindeyken vuruluyor. İnci, İskender'le görüşüyor. Ve mizancılar bir suikast hazırlıyor. Hedef Davut Tataroğlu.
Mizancıların hedefi Davut Tataroğlu olamaz. Neticede İskender'in herhangi bir adamı da bu işi yapabilir.
O zaman Tataroğlu yalnız öldürülmeyecek. Bunun bir ideolojik alt metni olacak. Eğer suikast Memati'nin, dolayısıyla da benim üstüme kalacaksa, kimi benim üstüme yollamak ister İskender?
Amerikalılar.
Burada bir, burada iki tane apartman var. Burası da iş yerleri. Şimdi, CIA ajanları bir gün önce üst düzey yetkililerin bulunacakları mekanda arama tarama yaparlar. Özellikle bombalı saldırıya karşı bütün önlemleri alırlar. Bu durumda restoranın içine müdahale şansımız yok. Arka tarafı ve bütün yolları tutacaklardır. Bize tek bir ihtimal kalıyor. Şu iki apartmanın çatıları.
İyi de abi, niye arayıp Davut Tataroğlu'na böyle böyle olacak demiyorsun?
Abdülhey, bunu dediğim an Memati ölür. Ben son ana kadar adamların planını bozamam.
Doğru söylüyorsun.
Ne oldu? Ne var yine Abdülhey?
Abi bu Hakan ne olacak?
Ne demek ne olacak?
Bu adamın hayatını kurtardık. Bırakacağız, yaşayacak mı?
Şu anda bu hiç umurumda olmayan bir mesele Abdülhey. Önce bir Memati'yi kurtaralım. Hakan'ın akıbetini sonra düşünürüz.
Abi Alper geldi. Mizancıların adresini bulmuş.
Ulaşabildiğimiz adres burası. Sızma olmasın diye kimseye haber vermedik. Adamlar şu an evde olabilirler. Özel bir ekip. Takviye ister misin?
Hiçbir şey istemiyorum. Kimsenin haberi olmasın yeter.
Hı hı.
Kaç kişiler?
İçeriden çıkan 5. Ama evde kaç kişi var bilgimiz yok.
Nasıl buldunuz adresi?
İçlerinden biri takipte olduğumuz bir örgüt elemanını aradı. Konuşması kayıt altına alındı. Takip ettik, adresi bulduk.
İyi. Gidelim Abdülhey. Sağ ol Alper.
Abi bunlar nasıl mizancı? Eroin mi kullanıyorlar?
Eren, kes sesini.
Yine ne dedin?
Bir iz bırak Memati. Bir iz bırak.
Gidelim.
Abdül. Galiba mayına bastım.
Ne mayın Erhan? Dal dal.